Merhabalar sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Temmuz ayına gelecek olursak Temmuz'un başına çok önemli gelişmeler var. altı Temmuz'da Sirius Güneş kavuşumu var. Hayatlarımızdaki bir yıllık kader çiziliyor bugün. O günü değerlendirmenizde fayda var. Dilekleriniz var ise o gün sık sık dile getirirseniz fayda görürsünüz. Onun dışında yedi Temmuz'da Uranüs artık sizin burcunuzdan çıkıyor. Son yedi sekiz yıldır sizin hayatınızda çok önemli, köklü, ani, beklenmedik olaylar yaşandı. Bazılarınıza çok iyi geldi, bazılarınızı çok yıprattı ve sevgili boğalar seksen dört yılda bir böyle bir döngü yaşanıyor ve siz bu döngüyü yedi sekiz yıldır yaşıyorsunuz. Ee, siz sevgili boğalar bir böyle bir döngünün içindeydiniz. Geçmiş olsun artık. Uranüs artık İkizler Burcu'nda önümüzdeki yedi sekiz yıl boyunca artık sizin para alanınızda olacak. Kendi kazandığınız para konusunda hayatlarınızda ani beklenmedik değişime dönüşümler olacak. Bunu kötüye yormanız gerek, e, kötüye yormayın. Çünkü Uranüs birinci evde, yedinci evde, dördüncü ve onuncu evlerden geçerken daha çok fazla köklü değişimler yaşatır bize. Mesela birinci evinizdeydi, sizin evlilik alanınızı çok etkilemiş olabilir. Dönüşüme değişimler yaşatmış olabilir. Siz bu döngüden kurtuldunuz. Önünüzdeki yedi sekiz yıl boyunca kendi kazanacağınız para çok değişecek. Belki para kazanma şekliniz değişecek. Maddi tablonuz değişecek. Bunlar ani beklenmedik bir şekilde hayatınıza girecek. yedi Temmuz iki bin yirmi beş, sekiz Kasım iki bin yirmi beş arasında aslında sizin kendi maddi tablonuzla ilgili neler yaşayacağınız konusunda size küçük küçük ipuçları verecek Uranüs. Sonra geri hareketine gidecek. Yine sizin Boğa burcunuza geçecek. yedi Nisan, şey, Nisan iki bin yirmi altıya kadar tamamen e, yine size sanki bir şans verecek aslında. Nisan iki bin yirmi altıda tamamen sizin para alanınıza yerleşecek ve önünüzdeki yedi sekiz yıl boyunca burada kalacak. Bundan dolayı siz Kasım ayına kadar maddi tablonuzda neler oluyor? Para kazanma şekliniz nasıl değişiyor? Para akışınız nasıl? Bunlarla ilgili bir fikir edinmeye bakın. Bunlarla mesela neler oluyor, neler bitiyor, para akışınız ne oluyor, hayatınızda parayla ilgili nasıl değişime dönüşümler oluyor? Bunları not ederseniz eğer önünüzdeki yedi sekiz yıl boyunca neler yaşayacağınızla ilgili bir fikriniz olacak.
Uranüs e, İkizler Burcu'na geçerken size güzellikler getirsin. Ve Temmuz ayına gelecek olursak yirmi iki Temmuz'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda sizin üçüncü evinizde seyahat edecek. yirmi iki Temmuz'a kadar zihniniz hiç susmayacak. Sürekli kafanızda susmayan bir bülbül varmış gibi olacak. Fikirleriniz, kararlarınız, yeni düşünceleriniz olacak. E, kafanızda bir şeyleri kurup duracaksınız. Üçüncü ev kardeşlerinizi, kuzenlerinizi de anlatır. Yakın çevreniz, akrabalarınız onları da temsil ediyor. Onlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Akrabalarınızdan gelecek olan haberler olabilir. Ee, onların hayatında belki bazı olaylar olacak. Onlarla aynı gündemleri paylaşmak zorunda kalabilirsiniz. Üçüncü ev aslında eğitimleri de anlatır. Küçük seyahatleri de anlatır. Belki hayatınıza bir eğitim girecek. Belki e, küçük seyahatlere çıkabilirsiniz. Belki hiç aklınızda olmayan bir sınava girebilirsiniz. Bunlar sizin hayatınızda e, küçük küçük yerleşimler getirebilir. Ticari bir faaliyetiniz varsa, ticaretle uğraşıyorsanız bununla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Aracınız varsa aracınızla ilgili bir belki bir araç alma, bir araç satma ya da aracınızın bir durumu vardır, onunla uğraşma gibi bir konu hayatınıza girebilir. Ve sevgili boğalar, on Haziran'dan itibaren Jüpiter artık üçüncü evinize yerleşti. Yengeç burcuna rahat ettiği bir yerde. Artık kardeş, kuzen, yakın çevreniz, onların hayatında bolluk, bereket çok fazla artacak. Ticaretle uğraşıyorsanız ticaret, e, ticari faaliyetlerinizde bolluk, bereket artacaktır. Bir aracınız varsa onunla ilgili güzel gelişmeler yaşanır. E, ya da bir araba alabilirsiniz. Hayatınızda büyük ihtimal önünüzdeki bir yıl boyunca bir araç, bir araba alma, böyle bir yatırım fırsatı gelebilir. Bu fırsatı sizin kaçırmamanız gerekiyor. Bir eğitime başlayabilirsiniz. Bu eğitim sizin hayatınızda olumlu gelişmeler yaşatabilir. Ee, önünüzdeki bir yıl boyunca Jüpiter bu alanda size güzellikler getirecek, bolluk, bereket şansı getirecek. Ama bunları getirirken sizin de bunları görmeniz gerekiyor aslında. Ve Temmuz ayındaki dolunaya gelecek olursak, Temmuz ayında Oğlak Burcu'nda sizin dokuzuncu evinizde bir Oğlak dolunayı gerçekleşiyor. dokuzuncu ev konuları ön planda olacak, sonuçlanacak. E, hayata bakış açınız, görüşünüz, hayat felsefeniz, manevi konularla ilgileniyorsanız bunlar, kafanızı bu konular, e, bu konularda kafanızı kurcalayan bütün sorunlar netleşecek, sonuçlanacak. dokuzuncu ev yurt dışı bağlantılı konuları anlatır. Yurt dışı ile ilgili Bazı planlarınız varsa, seyahat, seyahat etmek istiyorsanız belki vize başvurunuz vardır ya da pasaport çıkarmak istiyorsunuzdur. Uzun zamandır e, bunlarla bunlar kafanızda belki e, hani bunları yapmak istiyorsunuzdur. Bu artık bu ay netleşecek, sonuçlanacak. E, Dolunay hangi alana yerleşirse, mesela sizin dokuzuncu evinize gerçekleşiyor. dokuzuncu evinizde hangi konuları bekliyorsanız, sürüncemedeyse bunlar çözümlenir, sonuçlanır, netleşir. dokuzuncu ev akademik konuları da anlatır. Akademik bir konunuz var ise bununla ilgili gelişmeler olacak. Onunla ilgili bir sonuçlanma gerçekleşecek. Bir mahkeme veya davanız varsa bunun sonucu da bu dönem, bugünlerde elinize geçebilir, geçebilir. Evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili bazı gündemleriniz, e, gündemler olabilir. Bunların sonucunu görebilirsiniz. Yayıncılıkla uğraşıyorsanız onunla ilgili bir netleşme olacak. Ne yap, mesela ne yap, bir şeyler yapmayı belki düşünüyordunuz bu işle ilgili. Bu konu artık netleşecek. Ve yirmi iki Temmuz itibariyle Güneş Aslan Burcu'na sizin dördüncü evinize giriş yapacak. Aile, yuva, yaşam alanınız, ev, emlak, arsa, ailevi ilişkiler. Bu alanda Güneş bu konuları aydınlatacak. Tam bu sırada da Merkür on sekiz Temmuz on bir Ağustos arası sizin dördüncü evinizde retro harekette olacak. Yani ailevi bazı konularda bazı sıkıntılar varsa bu dönemde yine önünüze gelebilir. Yine tekrarlanabilir. Çözmeniz gereken bazı ailevi konular olabilir. Ailevi ilişkilerinize dikkat edin. Aile içindeki iletişim sorunları çok fazla olacaktır. Ailede kiminle yaşıyorsanız, anneniz, babanız, eşiniz, çoluk çocuğunuz var ise ya da bir ev arkadaşınız var ise onlarla ilgili bir anlaşmazlıklar yaşanabilir. Onlara ne siz derdinizi anlatabilirsiniz de onlar size derdini anlatabilir. Ee, bundan dolayı bir, bir türlü orta yolu bulamazsınız. İletişim gezegeni aile, retro aile alanında. İletişim sorunlarını burada size verecek. Ondan dolayı buna çok dikkat edin. on beş Ağustos'tan sonra zaten bu etki bitiyor. Gölgeli günlerini sayacak olursak on iki on üç Ağustos'a kadar da bu devam edebilir. Sonradan rahatlayacaksınız bu dönemde. Bu, e, bu dönemde aile, yuva, ev, emlak, bu konularda bir şey imzalamanız gerekirse bir sözleşme, bir imza, bir taşınma, bir ev alma, bir ta-, da, tadilat, tüm bu konulara imza atmanız gerekirse çok dikkat edin. A-, atamazsanız eğer erteleyebilirseniz çok iyi olacak ama atmak zorunda kalırsanız çok fazla dikkatli olun. İmzalayacağınız her türlü evrağı çok iyi okuyun.
Ya da taşınmak mı istiyorsunuz, ev mi almak istiyorsunuz? Bunları çok iyi kontrol edin. Özellikle ev, emlak, arsa, yaşam alanınız, ailevi ilişkilerle ilgili her türlü konuyu bu dönemde e, çok iyi gözlemleyin. Mesela bir eşya almak istiyorsunuz evinize. Belki buzdolabı, çamaşır makinesi, herhangi televizyon, herhangi bir ev aleti. E, bunları hani Merkür Retro bittikten sonra yapmanız çok daha iyi olacak. E, çünkü sonradan canınızı sıkan konular geliyor o aldığınız şeylerle ilgili. Ya memnun kalmıyorsunuz, ya bozuluyor, ya da sorun çıkıyor. Yani retro demek geri dönmek. Yani geri dönüp onu çözümlemeniz gerekecek. Mars gezegenine gelecek olursak Mars Başak Burcu'nda seyahat ediyor sizin beşinci evinizde. Sizin mücadeleniz ay boyunca aşk hayatınız, çocuklarınızla ilgili, eğer çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili konular, yatırımınız varsa ya da yatırım yapmak istiyorsanız bu dönemde e, yatırımlarınız, hobileriniz, bu konularda mücadeleniz çok fazla artacak. Merkür zaten aile, yuva, yaşam alanınıza retro. Mars aşk evinizde retro olması, hali hazırda bir ilişkiniz varsa onu korumaya bakın. Bir sorun çıksa bile görmemezlikten gelin. Ee, en azından hani siz bu videoyu izlerseniz e, sizin elinizde olmadan ya da karşı taraf, karşı tarafın elinde olmadan gökyüzünün bir etkisini olur, olduğunu bilirseniz birbirinizi kırmadan, dökmeden bu süreci atlatmış olacaksınız. Onun dışında çocuklarınız var ise çocuklarınızla anlaşmazsızlıklar yaşayabilirsiniz ya da onların hayatında bazı konular e, sizi yorabilir, mücadelenizi arttırabilir. Bu dönemde yatırım e, yapmak istiyorsanız e, bu yatırım yaparken belki normal bir süreçten daha da çok fazla mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Temmuz ve tüm aylar size iki bin yirmi beş tüm aylara sevgi güzellikler getirsin sevgiler.